Muazzam bir e, maç izledik. Muazzam bir taktik deha izlediğimizi düşünüyorum dün akşam. Ben de çıplak gözle e, gözlemlerimi detaylandırırım ilerleyen dakikalarda ama Tayfun abi sen nereden okuyacaksın bu maçı?
Tabii Okan Buruk'tan başlayacağız. Okan Buruk'un e, cesur e, duruşundan başlayacağız ama onun ötesinde de sahanın içindeki bütün oyuncuların bu maçla ilgili biz bunu kazanırız e, mentalitesiyle sahaya çıktığından da bahsedebiliriz. Daha maçın hemen başı, e, maç başlamadan seninle konuşuyorduk. Geçen sezonlar özgüveni biraz aşağılarda olan, acaba mı hata yaparım korkusuyla e, son on beşleri, son yirmileri e, gören Yunus şimdi açık ara o formanın tek sahibi gibi oynuyor. Hiç yani attığı goldeki e, başka zaman olsa daha belki bir vurayım mı tedirginliği olur. Büyük bir özgüven.
İki sene önceki Yunus olsa çalım atmayı dener. Sağına bakar, soluna bakar.
Büyük özgüven. Ya bir kere onunla başlayan bir e, süreçten bahsedebiliriz. Asıl Yunus'un golünden sonra e, Tottenham'ın gelen golü, dikkat et, çok hızlı bir e, reaksiyon verdi Tottenham. Ne oluyor dedik, acaba e, bu hafta e, bir sıfır mağlubiyetten dört bir galibiyete dönen bir Tottenham'ı göreceğiz diye kafalarda o vardı. O an o üç beş dakika için sen bile düşünmüşsün, kafanda düşünmüşsündür yani o üç beş dakika içinde.
Şöyleydi. Çok e, kusursuz başlayan bir Galatasaray bir kere gelip gol atan Tottenham orada bir can sıkıcı bir goldü.
İşte yani ama gördük ki o gol çok kısa sürede bir şok bile olmadı o. Bence olur, normaldir deyip hiç kendi seyrinden e, hiç ödün vermeyen bir yapıyla yürüdüler. E, Okan Hoca'nın Okan Hoca'nın e, elbette bazı eleştiriler var maçın sonuyla ilgili ama e, son on beş dakikasıyla ilgili. Ama dünkü oyundaki e, cesur e, bir yapı ortaya koyduğu yapı bence çok önemliydi. Alkış hak ediyor. Yürekten hak ediyor. Ben sonuç oyuncusuyum biliyorum. Sonuç severim futbolda biliyorsun. üç iki, üç puan. E, maçın sonlarında şu oldu, bu oldu, şu öyleyse böyle. Bunlar varsayımlar, her şeyi bir tarafa bırakalım. Olağanüstü bir, bir saat izletti bize Galatasaray. Yürekten teşekkür edelim. Olağanüstü bir Osimhen izledik. Kaçırdıkları attıklarından daha kolaydı bile diyebileceğimiz pozisyonlar.
Hatta attırmaya çalıştırdıkları da.
Ee, elbette, elbette ama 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 mutlaka mutlaka altını çizilmesi gereken bir oyuncu var ki Mertens.
O da bence çok takdir görmesi gereken bir hareket.
İki golün pasını verdi. Onun ötesinde de oyunun kaldığı süre içinde muazzam bir e, iletişim kurdu Saray'la. <clears throat> Kafayı kaldırıp Saray'a bakıyor, sonra topunu kesiyor. Kafayı kaldırıp Saray'a bakıyor, sonra pasını veriyor. Bence e, yani gol atmış olsa idi, emin ol maçın yıldızı Mertens derdim.
Şimdi Engin Kehale e, Kaan Ayhan'ın merkezde oynamasıyla başlamış ya yazısına. Çıplak gözle izleyince Okan Buruk'un planının, e, A planının kusursuz olduğunu şöyle anlatmak isterim e, sana pencere açmak açısından Tayfun abi. Şimdi biz normalde ne bekliyorduk? Kaan Ayhan, Davinson, Abdülkerim bekliyorduk. Davinson sağ stoperde, merkezde Kaan Ayhan ve solda Abdülkerim vardı. Okan Hoca ne dedi maçtan önce bize yaptığı röportajda Tibet'e? Zaman zaman üçlü, zaman zaman dörtlü, zaman zaman beşli karşılayacağız dedi. Öyle bir e, sistem vardı ki, şimdi e, Barış Alper ve Yunus'un da gelmesiyle beraber beşli bir blok gördük orada.
Hı hı.
Ama o beşli blokta öyle güzel bir hile var ki, Okan Hoca adam eşleştirmesinde iki stoper Davinson ve Abdülkerim'i e, Son ve Johnson'la eşleştirdi. Barış ve Yunus'la değil. Sadece bir kere Son ve Barış karşı karşıya kaldılar. Son orada Barış'ı geçti. Gray içeri çevirdi ve gol oldu zaten. Tottenham'ın beraberlik golü. Yani bu sistem iki çabuk kanat oyuncusunun duvar gibi stoperlere çarpması sistemi altmış dakika, altmış beş dakika neredeyse kusursuz işledi Galatasaray'da. Bu muazzam bir plan.
Elbette muazzam plan. Belli ki hafta içinde iyi çalışılmış. Yani <clears throat> üçlüden dörtlüye, dörtlüden beşliye hızlı bir şekilde geçiş için e, rakibi analiz edip iyi çalışma yapmanız. Bu iyi bir analiz e, karşılığı. Çok net bir kere.
Karşılık veremedi Tottenham buna.
Çok net. Onu söyleyelim.
Yani bir B planı üretemedi Postecoglou orada.
E, bence Postecoglou ya da Tottenham'lı oyuncular Galatasaray'ın bu kadar yüksek bir tempoyla ve müthiş bir hücum performansıyla başlayabileceğini hiç düşünmedi. Bir süre gider sonra düşerler diye kafalarından geçirdi. E, artı Galatasaray'ın çift santroforla oynama konusundaki e, hani oynar mı oynamaz mı noktasında bence Tottenham'da biraz kararsız kalmış. E, onun da etkisi var ama gerçek yani Okan Buruk Tottenham'ı çok iyi incelemiş, çözmüş. İki kanadı durdurarak zaten bunu ortaya koydu. Yapı bunun üzerine kuruluydu. Göbekte hiç boşluk vermedi. Hep ne diyoruz? Üçlü yaptığın zaman, iki de santrofor kullandığın zaman göbekte e, yumuşak ayaklarım var. Biri Mertens, biri yerine göre Sara sıkıntı yaratıyor. Tam tersi.
İşte orada da şöyle, orada da öyle bir kademe kurmuş ki Okan Hoca.
Çok dirençliydiler.
Ee, yine bunu çıplak gözle çok daha net görüyorsun.
Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi'nin dördüncü haftasında Tottenham ile karşılaştı. Sarı Kırmızılılar zorlu maçtan üç ikilik galibiyetle ayrılarak üç puanın sahibi oldu. Spor yazarları Galatasaray-Tottenham müsabakasını flash sözlerle yorumladılar. Levent Tüzemen, şu anda Napoli'nin başındaki Antonio Conte, Juventus'ta hocayken Mancini'nin yönettiği Galatasaray'a elenmişti. O gün Conte şöyle dedi. Drogba'nın asist yaptığı, Sneijder'in gol attığı bir takım, büyük bir takımdır. Tottenham'a karşı Icardi'nin top çalıp, Mertens'in asist yapıp, Osimhen'in gol attığı Galatasaray, Conte'nin dediği gibi büyük bir takım olduğunu kanıtladı.
İşte bu Galatasaray'ın gerçek yapısı. Çünkü Galatasaray'ın genetiğinde Avrupalı takımları yenmek var, Avrupa'da başarılı olmak var. altmış beş dakika Galatasaray, İngiltere'nin en formda takımı Tottenham'a resmen futbol eziyeti yaptı. U E F A'nın şampiyonluk adayları arasında ilk sırada gösterdiği Mourinho'nun final oynar dediği Tottenham'ı Galatasaray futbol ve pozisyon olarak resmen dağıttı. Eğer iki gole imza atan Osimhen ile Icardi, yakaladıkları fırsatları kaleciyle karşı karşıya kaldıklarında gol yapsalardı Galatasaray, tarihinin en farklı Avrupa galibiyetini alırdı. altmış beş dakika topa hakim olan, sahayı Tottenham'a dar eden, kanatlardan etkili ataklar yapan Galatasaraylı oyunculardı. Tottenham on kişi kaldıktan sonra Galatasaray'ın oyunu bozuldu, panik ve telaş başladı. Davinson Sanchez'in, Torreira'nın, Sara'nın, Kaan Ayhan'ın müthiş oyunları Galatasaray'ı ayakta tutarken üç puanı da getirdi. Pozisyonları durdursak ve ne oldu diye sorsak, tüm spor severler hatta İngilizler bile gol cevabı verir. Eğer üçlü savunma anlayışı ile Galatasaraylı oyuncular bu oyunu lige taşırlarsa galibiyet serileri devam eder. Mustafa Çulcu. Galatasaray üç dört bir iki ile başladığı oyunda önde baskı ve kanat organizasyonları ile rakibini geri itti. Duran toplarda handikap yaşayan rakibinin bu zaafından yararlanarak duran top dönüşünde Yunus'un füzesiyle erken gelen gol tempo ve istek eşiğini yükseltti. Ancak genç ve dinamik oyunculardan oluşan Tottenham Yunus'un savunma kısmında pozisyon bilgisizliğinden Barış'ın da hamle hatasından yararlanarak beraberlik golünü buldu. Galatasaray'ın ön alan baskı kalitesi ve dönen topların hepsini toplamaları Mertens'in asistleri Osimhen ile iki gol buldu. Abdülkerim ve Sanchez ikilisi de hem stoper hem kanat beki gibi oynadı. Tek sıkıntıları zaman zaman kontralarda eksik yakalanmaları oldu. Baskıyı, kademeyi ve birlikte hareket etmeyi iyi yaptılar. Kaybedilen topları kısa sürede geri almayı bildiler. Ön alanda müthiş baskı ile Tottenham'ı çıkarmadılar. Neler kaçtı neler. Sonra bir kişi eksik kalan rakipten yenilen ikinci gol ve altmış sekizden sonra klasikleşen travma başladı. Hücum hattı müthiş kaliteli ayaklardan oluşan Galatasaray bence maç seçmiyor, lig seçiyor. Avrupa maçlarını bir başka oynuyor. Son bölümde zorlanmasına rağmen Premier Lig'in önemli takımını yenmeyi ve çok değerli olan üç puan almayı bildi. Belçikalı otuz dört yaşındaki U E F A'nın umut beslediği bir doksanlık Lawrence Visser fizik gücü yüksek bir hakem. Sahada son derece sakin ve rahat. Galatasaray'ın sekizde Osimhen ile penaltı beklediği pozisyonda topla oynayan kaleci Forster, bu nedenle penaltı olmaz. on ikide Draguşin'in Mertens'e kontrolsüz hareketi net faul ve sarı olmalıydı. Tespit edemedi ve faul dahi vermedi. Aynı Draguşin otuz ikide Icardi'ye kontrolsüz girince hakem önce avantaja bıraktı, dönüşünde sarı kart gösterdi.
Tottenham'ın ilk, Galatasaray'ın ikinci golünde oynattığı avantajlar hakemin artısıydı. Ancak otuz dörtte Icardi'ye arkadan Bissouma öyle kontrolsüz girdi ki hareket sınırda, hakemin kart göstermemesi kabul edilemez ve en büyük hatasıydı. Lancşör, elli üçte ve altmışta arka arkaya yaptığı fauller sonrası ikinci sarıdan kırmızı gördü, kartlar doğruydu. Hakemin gösterdiği diğer sarı kartlar doğruydu. Toplamda yirmi üç faul, sekiz sarı kart ve bir tane ikinci sarıdan kırmızı kartla zorlanmadan maçı tamamladı. Zeki Uzundurukan, Galatasaray, Rams Park'ta Tottenham karşısında adeta bir Premier Lig takımı gibi mücadele etti. Tottenham Tottenham olalı böyle bir futbol zulmü görmemiştir. Galatasaray ilk yarı ve ikinci yarının büyük bölümünde Tottenham'ı sahadan sildi, futbol dersi verdi. Galatasaray maça tahrip gücü yüksek bir futbol ile başladı. Sayısız gol pozisyonuna girdi sarı kırmızılılar. Özellikle Osimhen'in ne kadar büyük bir golcü olduğunu dün gece bir kez daha gördük. Osimhen, bugüne kadar gördüğüm en büyük futbol ressamı. Attığı ikinci golde, Mertens'in uzun metrajlı ortasında öyle bir pozisyon aldı ki, daha top gelirken havalandı, havada asılı kaldı, sonrasında topu ağlara yapıştırdı. Birçok golcü, bu pozisyona vurma cesaretini bile gösteremez. Osimhen'in beyninde öyle bir gol yazılımı var ki, top daha ona gelmeden yazılım devreye giriyor ve golün senaryosu hazırlanıyor, Osimhen'e de muazzam goller atmak kalıyor. Dün Osimhen'e iki asist yapan Mertens'i de unutmamak lazım. Maçı anlatan spiker arkadaşımız, Mertens-Osimhen uyumunu, Batman ve Robin'e benzetti. Ben de bir zamanlar çok beğenilen bir western dizisi vardı. Smith ve Jones. Ben de Mertens-Osimhen ikilisini Smith ve Jones'e benzetiyorum. İki gol silahşörü. Galatasaray, Tottenham karşısında galip gelirken, tarihi farkı kaçırdı. Kupa ikinin favorisi gösterilen Tottenham'ı Rams Park'ın çimlerine gömdü Galatasaray. Helal olsun Galatasaray'a. Yolun sonunda San Mamés var. Neden olmasın? Mütevazı olmayalım. Galatasaray, Avrupa deyince bir devrim takımıdır. Avrupa'dan kupa getirme ihtimalini gerçeğe çevirmiştir. Yani ihtimali ihtilale dönüştürmüştür. İkinci kez neden olmasın? Yolun açık olsun Galatasaray.